Hızlı tempolu, yavaş ya da altın orta. Yemek söz konusu olduğunda ne seçersin? Yakında öğreneceğiz ama şimdilik DaRaDa Challenge kahramanlarımızın hangi hızı sevdiklerini öğrenelim. Eğlenceli olacağına söz veriyoruz. Yaşasın, filmdeyiz. Yavaşlayın, durun. Biletlerinizi gösterin.
Hmm.
Evet tabii ki Jack, hadi çıkar. Biletler mi? İşte burada, lütfen alın. Görünüşe göre sorun yok. Lütfen içeri gelin. Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye, harika. Bu arada patlamış mısır çok lezzetli. Evet, ben de sevdim. Film bomba gibi. Peki neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti. Her zaman acele ediyorsun Chelsea. Jack, neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim? Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Tüm patlamış mısırımı döktün. Çocuklar, siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim. Bu filmden kopmak imkansız. Hey, bizi nereye götürüyorsunuz? Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm. Bizi neyin beklediğini bilmiyorum. O kartlar, bakalım. Pekala, yavaş yemek yemem gerekecek. Ben de çabuk, bunu severiz. Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar? Noodle harika. Çok lezzetli görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış. Evet, çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle nazikçe, yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki? Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sanırım şimdilik başlayacağım. Aptal çubuklar. Onları hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay, neredeyse dişlerimi kırıyordum. Sen sadece zayıfsın. Hayır, başarabilirim. Hey, acıtıyor. Tam alnımdan vurdun. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte almaya çalışacağım. Ee, bu kötü bir fikir. Ne kadar güzel düz çubuklar.
Oh no!
Mary bile yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam, bundan bıktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı? Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim. Lezzetli mi? İnanılmaz resmen. Şimdiye kadar denediğim en iyi şey. Mary nasıl?
Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onu rahatsız etmemeliyiz. Hadi eriştelerimle ilgileneyim. Peçeteye ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim.
Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın? Onları neden attın?
Hmm. Onlara ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı olsa daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Pekala başlıyorum. Of ya, erişteler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım. Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Şimdilik harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş.
Aferin sana, tebrikler. Mary'nin işleri nasıl?
Oh, noodle. Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda. Bu enfes resmen. Hadi Mary'nin yemeğini çalalım. Hiçbir şey fark etmeyecek. Nefis. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü?
Ay, acıyor.
Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakinde başkalarının yemeğini almayacaksınız. Haklı.
Yeni tur. Bakalım burada ne varmış?
Yine yavaş mı? Pekala, ben buna alışkınım.
Orta hıza karşı değilim.
Ve ben hızlı oldukça memnunum. Bakın çocuklar, bu pizza. Vay canına, içinde bir sürü peynir var.
Hemen iştahım açıldı.
Çok heyecanlıyım. Konuşmayı kes. Hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk ben oluyorum.
Acele et Mary.
Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. O peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza.
Chelsea, sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Ben de bu parça çok küçük. İki tanesi tam gereken.
Ne iştah açıcı.
Pizza yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika.
Jade, bu ne hız ama? Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo.
Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Şimdi sen Chelsea.
Hmm. Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı ruloya çevireceğim.
Harika bir fikir.
Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Pizza ağzıma sıkıştı.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Teşekkürler, sıramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk anı yaklaşıyor. Pizza neredeyse ağzımda. Nereye gitti peki? Ups, düşmüş galiba, artık kurtulamaz.
Geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyidir. Tamam, işim bitti. Her zaman şanslısın Mary.
Oh no!
Bunlar kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Ondan nasıl yiyeceğimi anlamıyorum.
Korkuyorum. Dilimi delmek istemiyorum.
İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım.
Bizim için sakıncası yok. Bol şans Chelsea.
Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim.
Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary.
Peki, deneyeceğim. Ay dilim. Çok acıtıyor.
Chelsea şuna bak.
O kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs görecek.
Sıcak olacağını hissediyorum.
Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi.
Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Alın beni buradan.
Sen çok etkileyicisin Jack.
Vay canına. Ondan iyi intikam aldın.
Çocuklar, çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum.
Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin.
İşte yüz yüze karşılaştık. Ne kadar acı. İğrenç.
Ew, gross!
Bu tadı hayal etmekten korkuyorum.
Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack.
Önce Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea acele et. Biraz daha hızlı ol. Görünüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi üfürdüm. Tekrar deneyeceğim. Bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Mary haklıydın. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir şeye tükürüp dilimi yıkamak istiyorum.
Seni nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık. Aa, hayır, ne kadar acı.
Her şeyi geç anlıyor.
Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim. Biraz zorlamaya ihtiyacım var. Oldu.
İşte yine uzun sürecek.
Sanırım cımbız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea.
Ben de jilet öneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. İşe yaradı. Teşekkür etme Chelsea.
Geriye bir iğne kaldı. Tamam, onunla başa çıktım.
Hadi ama Chelsea, sana inanıyoruz.
Bunu neden yaptın Jack?
Sana biraz yardım etmek istedim.
Mücadelemiz sona erdi. Sen genellikle hangi hızda yersin? Bunu yorumlarda yaz. Onları hemen okuyacağız. Hepsi bu kadar. Güle güle.